Kadındır ki kaldırımlarda gece, vecd içinde başı dik hayalini sürükler. Simsiyah gözlerine bir an gözüm deyince, yolumu bekleyen genç haydi düş peşime der.
Eyvallah.
İşte belli bir hedefe, bir gayeye doğru karanlıklar içinde yürüyorsunuz. Yolunuzun üzerine bazı pırıltılar çıkıyor. O pırıltılar doğru yolda olduğunuzun ya da sapmakta olduğunuza dair e, uyarılar, ihtarlar, ikazlar. İşaret levhaları bunlardır. Elbette başta ayet ve hadis olmak üzere büyüklerin sözleri, salihlerin sözleri ve daha aşağılara doğru inersek anne babanın nasihatleri ve hepsini içinde toplayan, bize nazm halinde sunan şiirler.
Eyvallah.
İşaret levhaları çoğu bunlardır. Bazen tek bir beyit koca bir hakikati içinde barındırır ve bir beyit bir kitap olabilir. Bütün bir beyit bir kitap olabilir. Hemen aklıma gelen doktora tezim Koca Ragıp Paşa'nın her bir beyti diyebilirim ki bir işaret levhasıdır.
Berceste niteliğinde.
Evet. Harabatı görenler her biri bir haletin söyler. Letafet nakleder rindan ve zahit sıkletin söyler. Harabat bu dünya, fani, her an harap olmakta, her an değişmekte. Bu dünyaya gelenler herkes kendince, istidadınca ve gözünün gördüğü nispetince bu dünyadan bir renk, bir çizgi, bir eda, bir ahenk yakalar ve onu dile getirir. Letafet nakleder rindan ve zahit sıkletin söyler. Rind olanlar bu dünyanın güzelliğini dile getirirken, zahit olanlar ise kasvetini, sıkıntısını anlatırlar. Çünkü herkes kendi içinde ne varsa dışarıda da onu görmektedir.
Eyvallah. Peki hocam.
Müthiş bir hikmet size işte, bir işaret levhası.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Kimlerin öğüdünü dinleyeceğiz? Kimlerin nasihatini dinleyeceğiz?
Efendim öğüt, öğüt dinlemek insanoğlunun hoşlanmadığı bir şey. Daha çok tepkisi esnemek oluyor. <laughs> Fakat insan tabii nebat değil, ot değil. İster istemez hoşumuza gitse de gitmese de öğüte muhtaçtır insanoğlu. Ee, mesela bazı şeyler acıdır ama yemekte lezzetlidir biliyorsunuz.
Eyvallah.
Acı da olsa öğüt insanoğlunun hayatını yönlendirmede, ona şekil vermede ve mutlu olmada, olumlu olmada, makbul olmada bir harita niteliğindedir ve insanoğlu hayatının her safhasında öğüte muhtaçtır. Bu yüzdendir ki yüz, yüz bini aşkın peygamber gelmiştir ve bu yüzdendir ki Allahu Teala dört kitap indirmiştir. Bunların hepsinin temelinde şunu yap, şunu yapma vardır. Yani öğüt vardır.